Rahatlatmak isterim deyip hemen şu soruyu sorayım. Herhangi bir konuda hiç umudunu kaybettiğin oldu mu?
Çoğu kez oluyor ya.
Umutsuzluğa düşmek, öyle mi? Mesela
Yani hani öyle bir net bir örneğim yok ama bazen insanın dönem dönem nasıl diyeyim inancını kaybettiği, ya her şeyde mi olumsuz gider, her şeyde mi hani böyle gider, bu nereye kadar böyle gidecek dediği bir dönemi mutlaka olur insanın hayatında.
bu böyle mi gidecek hep? Hiç değişmeyecek dediğin oldu mu?
Oldu tabii. Ama değişiyor.
Oldu ama değişiyor değil mi?
<laughs> Evet. İşte orada gerçekten hani hayata nasıl baktığınla alakalı bir şey. Diyorlar ya pozitiften ya da işte olumludan bakarsan öyle olur. Daha negatiften bakarsan öyle olmaya devam eder. Oluyor.
Başta bir kurgu var ve muhakkak o kurgu gerçekleşir diye bir şey yok. Değişebilir yani, değil mi? Hayatın kurgusu kişiden kişiye ve aynı kişinin hayat kurgusu kendi mücadelesine yapıp ettiğine veya yapıp etmediklerine göre değişebilir mi sence?
Yani çabanla alakalı.
Evet.
Ya kaderse mevzu, ben kadere inanıyorum mesela. Ama
Kader de diyebiliriz tabii yani kader
oradaki seçimlerin ve tercihlerinle alakalı ya da hani çabanla alakalı bir şey. Çalışmak istiyorsun ama evde oturduğun sürece kimse kapını çalıp sana iş getirecek diye bir şey yok.
değil.
Yani hani evde oturarak nasıl?
O zaman işsizlik bir kaderdir falan diyemezsin yani kıpırdamıyorsan.
Yok yani çabalaman lazım. Evde oturup ya ben işsizim, ben şöyleyim ya da başka bir şey, hani bu hani başka bir örnek üzerinden de söyleyebiliriz.
Kader planında bireyin de görevleri vardır diyebilir miyiz?
Vardır. Hı hı.
Ve onları yerine getirmezse işler daha farklı ilerleyebilir.
Ama bazen de şöyle mesela hani kul kurarmış kader gülermiş diye bir laf var ya, hani istediğin kadar <laughs> kur kur kur, bazen de olmayınca zaten olmuyor.
Evet, biraz arabesk. Ama vazgeçer misin olmuyor diye?
Bir noktada eğer gerçekten olmuyorsa artık vazgeçerim.
Vazgeçmişliğin var mı?
Var.
Ucunu bıraktığın şeyler.
Yani çok böyle zorlayıp olmasını istediğim ama bir şekilde olmayan bir şeyse artık o noktada şey diyorum. Ya bu benim için hayırlı değil, olmuyorsa vardır bir sebebi.
O bir terk etme biçimi mi mesele yoksa biraz zamana bırakmak mı? Zamana yayalım bakalım ne olacak. Yani takıntılı olmamak.
Zamana yayarak terk etmek aslında bence. Hani zaten o süreçte zamana yayıyorsundur muhtemelen. Olmuyor, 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 olmuyor.
Tersi bir takıntılı, saplantılı kişiliğe mi işaret eder acaba? Israr etmek, bırakmamak.
Bırakmamak mı? Bence öyle bir şey.
Peki tutkuyla bunun arasında bir fark var mı? Takıntıyla tutku, saplantıyla tutku arasında bir şeye tutkulu olmak, onun hiç ucunu bırakmamak bambaşka bir şey ama değil mi?
Yani işte ne taraftan baktığınla alakalı bence. Gerçekten hani severek ya o sana bir şey katıyorsa, o tutku seni besliyorsa bence çok güzel bir şey. Ondan ya niye vazgeçesin ki?
Sen takıntılı mısındır, tutkulu musundur?
Ben tutkuluyum.
Tutkulusun.
Hı hı.
İşine.
İşime.
İnsan ilişkilerinde tutkulu musun?
Sevdiğim insanlara karşı tutkuluyum.
Dostlukta, arkadaşlıkta.
Hı hı. Evet, evet.
Peki, bu hikayemizde birçok aşk hikayesi gibi büyük bir sevgi ve tutkuyla başlıyor.
Şimdi seni 2010'a götürüyorum.
Hı hı.
12 sene öncesine. Genç, hoş bir hanımefendisin. Fevkalade aşıksın. Uzun yıllardır birlikte olduğun, aşk duyduğun insanla evleniyorsunuz.
Hı hı.
Hayaliniz bir çocuk sahibi olmak. Öyle olmak zorunda değil ama sizinki öyle. Ancak bu dileğiniz bir türlü gerçekleşemiyor. Eşin senden habersiz doktora gidiyor ve çocuk sahibi olmasına engel bir rahatsızlığı olduğunu öğreniyor. Yani onun bir rahatsızlığı var. Eve dönüyor, geliyor, bu konuyu sana anlatıyor ve tam da bu sebeple dilersen ondan ayrılabileceğinizi söylüyor. Böyle bir şey karşısında ne hissedersin?
Bir kere böyle bir şey söylediği için büyük kavga ederim.
Kızdırdı bu seni.
Kızdırdı. Yani nasıl kızdırmasın ki?
Biz sadece çocuk yapmak için mi evlendik?
Kesinlikle. Yani başka bir yolu bulunur, başka belki tedaviler olur vesaire. Hani onlar araştırılır ama ayrılalım ne demek?
En önemli şey bu değil diyorsun.
Hı hı.
Eşin ameliyat olmaya karar veriyor ve ameliyat da oluyor o sıkıntıyı gidermek için.
Hı hı.
Olmaya hazırlanıyor. Ameliyattan bir gün önce apandisti patlıyor. Ama ameliyat erteleniyor. 3 ay sonra yeniden ameliyat oluyor. Yani çabasını anlatıyorum bir yandan eşinin.
Hı hı.
Bunun üzerine yeniden umutlanıyor ve bebeğinizin olacağı haberini, müjdesini beklemeye başlıyorsunuz. Ancak o müjde gelmiyor bir türlü. Birçok farklı yöntem, hatta aşılama yolunu denemenize rağmen çocuk sahibi olamıyorsunuz.
Hı hı.
Artık çocuk yok, olmayacaktı. Ne yaparsın? Hayallerinden vazgeçer misin? Yani hayallerinden birinin çocuk sahibi olmak olduğunu söyle. Aslında buna çok açık cevap verdim, vazgeçmem diyorsun.
Verdim ya. Hani evlat ediniriz.
Evet, biyolojik değil sadece bu mesele.
Evet.
Bir ruh, bir şey değil mi?
Hı hı.
Tabiat meselesi bir yandan da. Ya da çocuksuz bir hayat düşünülebilir mi? Yani onu öyle devam edebilir miydin hiç çocuk olmadan?
Ya bu kadar çocuk.
Çünkü çocuk sahibi olmanın, evlat edinmenin de bir prosedürü var. Diyelim ki olamıyor.
Hı hı.
Dünyanın en büyük meselesi bu olur muydu senin için?
Olmazdı. Ama hani bu kadar çocuk istiyorsam bunun için de yani ne gerekiyorsa yapardım.
Tamam. Bütün yolları denerdim diyorsun.
Evet, denerdim.
Ve bunlardan birinin içinde eşinden ayrılıp yeniden evlenmek yok. Çünkü o aşık olduğun adam.
Bende yok.
<laughs> Onda da yok canım, o ne yapsın?
<chuckles>
O zaten hani bir çeşit bence değil ama benim bir kabahatim var diyor.
Onda varsa bilmiyorum.
Bir kabahat değil bence. Ve bir kabahatim var, istersen benden ayrılabilirsin diye o aslında bayağı bir fedakarlık ya da özveride de bulunduğunu söylemek mümkün.
Hı hı. Bu da çok zor bir şey değil mi ya? Sevdiğin kadına hani benim çocuğum olmuyor, benden ayrılabilirsin demek.
Zor mu?
Zor değil mi? Bence çok zor.
Zor tabii. Zor tabii. Sağlık sorunu olan sen olsan söyleyebilir miydin?
Söylerdim galiba.
Söylerdim. Başka çok sevmek biraz da böyle bir şey.
Evet.
Söylemediğin zaman onun aklından geçiyor olabileceğini düşünürdüm belki yani. O yüzden söylemek zaten.
Söylerdim ama karşı tarafın tepkisinden sonra da eğer hani Bir daha da dillendirmezdim yani. Hayır, biz bu şekilde devam edeceğiz derse
Evet.
dillendirmezdim ya da hani onu suçlayacak vesaire falan gibi bir şey de yapmazdım.
Evet, hayat tek bir eksikliğin veya yoksunluğa dikkatini vererek yaşamak değil tabii ki, birazcık ondan ibaret değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru, ben de öyle düşünüyorum.